Merhabalar, Yiğit ben Setsis Bilişim'den. Bugün partneri olduğumuz BlueBird markasının R T sıfır seksen ve R T yüz üç modellerini inceleyeceğiz. BlueBird markasından kısaca bahsetmek gerekirse bin dokuz yüz doksan beş yılında Güney Kore'de kuruldu. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında da el terminali, tablet ve R F I D tarafında donanımlar üretmeye başladı. R T sıfır seksen modeline değinecek olursak iki gigahertz sekiz çekirdekli işlemciye sahip. sekiz inç Full H D bin dokuz yüz yirmi bin iki yüz ekranı mevcut. Stoklarımıza dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafıza opsiyonuyla gelmektedir. Cihaz üzerinde altı bin miliamper değiştirilebilir batarya vardır. R T yüz üç modelinde ise bir nokta sekiz gigahertz sekiz çekirdekli işlemci, on nokta bir inç ekran, Android on işletim sistemi ve Google Mobile servisleri destekleyen bir altyapıya sahiptir. Kapasitif multitouch ekranı aynı zamanda eldiven, yağmurluğa ve kalem ile kullanıma uygundur. Üzerinde dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafıza bulunmaktadır. Yine diğer modelde de olduğu gibi altı bin miliamper bataryası hot swap özelliğiyle değişim esnasında cihazınızın çalışmasına fayda sağlar. R T sıfır seksen ve R T yüz üç modellerinde G S M opsiyonu mevcuttur. Her iki üründe de iki D barkod okuyucu opsiyonel olarak eklenmektedir. R T sıfır seksen ve R T yüz üç modellerine opsiyonel olarak Cradle, N F C Cover, I B O diye adlandırılan parmak okuyucuyu satın alabilirsiniz. Detaylı bilgi ve sipariş için Setsis Bilişim satış ekibiyle iletişime geçebilirsiniz.